Selam, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa görüyorsanız ki çok yüksek ihtimalle ilk defa görüyorsunuzdur. Ama eğer ilk defa görmeyen sağlam tayfadaysanız sizler de kanalıma hoş geldiniz efendim. Bugün sizin hiç de tanıdık olmadığınız bir yerdeyiz. Bugün benim yeni odamdayız. Taşınıyoruz arkadaşlar. Ben de dedim ki bu taşınma sürecini neden vloglaştırmıyorum? Neden bu süreci sizinle paylaşmıyorum? Çünkü zaten çok uzun zamandır yoktum ama buralara hiç girmeyeceğim. Artık benim neden burada olmadığımı, neden video yüklemediğimi, bunların nedenini artık siz ezbere biliyorsunuz. Ve hani burada tekrar bunları konuşmayalım. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz ben böyle gitgelleri olan, bazen video yükleyen, bazen yüklemeyen ve size bu konuda herhangi bir söz vermeyen şerefsizin teki. <laughs> Gerçekten bu konu biraz şerefsizce ve düşüncesizce davranıyorum ama siz artık beni çözdüğünüz için bence böyle bir beklentiniz olmuyor bana karşı. Yani İrem her hafta bir tane video koyar mutlaka dediğinizi hiç zannetmiyorum beni takip ediyorsanız eğer. Neyse, sonuç itibariyle güzel bir video olmasını diliyorum. Böyle bol bol, dolu dolu bir video olacak. Çünkü temizlik yapacağız. Temizlik videolarını sevdiğinizi biliyorum. Ben de çok seviyorum. Yani artık eskisi kadar YouTube izlemiyorum ama izlediğimde de genelde temizlik ve böyle dekorasyon tarzı videoları izliyorum. Size bir oda turu yapsam mı? Aslında temizledikten sonra mı yapsam acaba? Yok, şimdi göstereceğim. Şimdi gösteriyorum. Evet, kapıdan gidiyoruz arkadaşlar. Sonra bizi bir pencere karşılıyor. Hemen yanında bir petek var. Ya boş oda turunda ne anlatılır ki hiç bilmiyorum. Yani böyle bir dikdörtgen bir oda burası. Temizlenecek. Temizlendiğinde çok daha güzel bir yer haline dönüşecek inşallah. Böyle dikdörtgen güzel bir oda. Ben size asıl şurayı göstermek istiyorum. Burası muhtemelen benim her videomu açtığım yer olacak. Ya bu ışığın önüne geçer video çekerim az önceki gibi ya da direkt videoyu burada açabilirim. Yani günlük vloglarımdan bahsediyorum. Çünkü manzarası bence çok güzel. Akşam çok daha güzel oluyor ışıklar yandığı zaman. Böyle ne anlatabilirim daha fazla bu odayla ilgili bilmiyorum. Çok büyük bir oda değil burası. Eski odam buradan daha büyük ama burası daha böyle derli toplu olacak gibi hissediyorum. Çünkü odamdaki bazı eşyalar gidecek. Bu odada önceden şu kısma yatak geliyormuş. Yani geliyordu zaten, ben de gördüm. Yatak başlığı vardı burada. O yüzden burası lekelenmiş sanırım. Şimdi burayı sileceğim. Umarım silince çıkar çünkü duvarların birkaç yerinde bazı lekeler daha var. Şimdi bakın mesela şurada böyle el kiri gibi biri böyle pis eliyle buraya dokunmuş gibi. Onları temizleyeceğiz. Umarım çıkar. Çıkacak sanırım. Aynen çıkıyor.
Ama böyle iyice ovalamak lazım ve cif de çıkar burası. Ben şimdi bu bezin olduğu kovaya biraz cif dökmüştüm ama duvara döküp silmek sanki daha iyi olur gibi. Bir şey söyleyeceğim. Hemen bir <laughs> araya girdim. Şalım bok gibi duruyor. Çünkü saçımı şeyle topladım. Normal lastik tokayla toplayamadım. Tokamı bulamıyorum. Kayıp. Hiçbir tokamı bulamıyorum. Hepsi kayıp galiba. Şeyle topladım. Kıskaçlı tokalar var ya, normal topuz yapma tokaları. Onlarla topladım. O yüzden topuzum yamuk ve çok kötü duruyor ama hiç önemli değil. Bakın, yarısı böyle geçmiş gibi. Şimdi ben size göstermek için sizi cifin önüne koyduğum için tam çıkaramadım ama şimdi cifi arkanızdan alacağım ve orayı gayet güzel bir şekilde çıkaracağım. Çıkıyor gibi. Sizi bıraktıktan yaklaşık 2 saat sonrası falan şu an hemen bir durum güncellemesi veriyor. Ay buralar çok kötü görünüyor. Neyse şuraya oturayım. En son sizi bıraktığımda odamın duvarlarını siliyordum. Sonra hızımı alamadım. Diğer bütün yatak odalarının duvarlarını sildim. Salonda bir kısma kadar, şuraya kadar falan sildim. Ondan sonra birazcık kolum ağrıdı. Böyle çok bastırmak gerekiyor. Biraz fazla yükleniyorum ben. Şöyle bir sıkıntımız var ki çamaşır suyuyla porçözü karıştırdığım için şu an içim yanıyor. <laughs> Böyle mizahı yapılır ya, içim yanıyor, ciğerim yanıyor. Şu an gerçekten ciğerim yanıyor ve böyle her nefes aldığımda şuramdan şöyle bir şey gidiyor sanki, çok kötü. Umarım zehirlenmemişimdir. Yani böyle öksürüğüm falan yok ama öksüresim geliyor ve bir kere öksürdüğümde devamı geliyor. Neyse, hiçbir sıkıntı yok. Her şey çok güzel. Az önce alt komşumuz geldi. Bize meyve getirmiş, yiyecek bir şeyler getirmiş. Şu an karpuz yiyeceğim birazcık. Şu boğazıma belki iyi gelir diye. Abim bir arkadaşı geldi. O camları siliyor şimdi. O camları sildikten sonra biz peşinden annemle herhalde kapıları sileriz. Ondan sonra yerleri süpürürüz. Bile de atarız ve burada işimiz biter umarım. Bak bir şey diyeceğim. Büyüklerinizin <laughs> açıya bak. Bak bir şey diyeceğim. Büyüklerinizin sözünü dinleyin. Yani size bir şey söylüyorlarsa kötülüğünüz için söylemiyorlardır. Eğer diyorlarsa ki çamaşır suyuyla porçözü karıştırma, o zaman onları karıştırmayın. Anne bak, buranın açısı çok güzel. Burada çok güzel yemek tarifi videoları çekebilirim. Buraya koyarım telefonumu. Şuraya mesela, şu köşeye. Orada bir şeyler yaparken kendimi çekebilirim. Sabahtan beri bu kaçıncı su?
Suyu kapatır mısın?
Kaçıncı su?
Ellerine sağlık. Anne.
Bir şey değil anneciğim.
<laughs> Zorla kendime rica ederim dedirtmeye çalışıyorum.
Diyeceğim ama yok. Bir şey değil diyeceğim ama diyemiyorum.
Var ya, gerçek bir dengesizim. Benim ne ortam var ne makul bir tarafım var. Yani bir şeyi ya tam yaparım ya hiç yapmam. Mesela şu an video çekmeye odaklıyım. O yüzden bilgisayarımı getirmişim. Hani vakit bulursam burada editlerim diye. Evde de yapabilirim ama buraya getirmişim. Ve böyle bir işin arasında yani. Evet arkadaşlar, an itibariyle evi temizledik. Bitti yani. Neredeyse tamam. <laughs> Babam bakıyor. Konuşamıyorum biri bana bakınca.
Kimle konuşuyorsun?
YouTube'daki arkadaşlarımla.
Hı.
Selam vermek ister misin? <laughs> Evet, ne diyordum? Evin temizliği bitti aslında. Hiçbir şey kalmadı. Yani neredeyse her şeyi toparladık. Böyle bir iki parça işte peteklerin üstüne temizlik yaptığımız bezler falan onlar var. Onlar artık taşındığımız zaman toparlanacak şeyler. Pek bir şey kalmadı yani aslında geriye. Bu videoda ne çıktı, ne çıkmadı, ne kadarını kaydettim, ne kadarını kaydedemedim hiç bilmiyorum. Bir noktaya kadar çok iyi gidiyorduk. Her şeyi kaydediyordum ama bir noktadan sonrası koptu. Yani yeter ki bitsin moduna girmiştim. O yüzden çok kaydetmedim oraları sanırım. Yani kaydetmek istemedim. Öyle, şimdi birazdan buradan çıkacağız. Eve gideceğim dediğim gibi. Ne kadarını çektim bilemiyorum. Umarım güzel ve eğlenceli bir video çıkmıştır sizler için. Ben böyle videoları izlemeyi çok seviyorum çünkü.
Bu taraf yok mu?
Beni buraya kadar izlediyseniz eğer yorumlara şey yazın. Pembe Villa'da yazın. Beni buraya kadar izlediyseniz yorumlara pembe villada yazın. Ben anlayacağım sağlam tayfanın ne kadarı burada ne kadarı değil. Ya da yeni gelen kaç kişi sağlam tayfa olma yolunda bakalım. Öyle işte, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.